Evet dostlarım, herkese merhabalar. Ben Muhammet Talha. Bugün yine sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz dostlarım. Bugün Miramar'da Pecado'ya doğru inişimizi yaptık. Kenan'la birlikteyiz. Kenan'ın sesi yok. Onun mikrofonunda sorun var. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Zaten onun da yani konuşmaları yanımda olduğu için duyuyor beni kendisi. Sorun yok. Ve kankam, kusura bakma, yere yattım. Sen de güle güle. Bu arada Duo girdik dostlarım. Bu sezon Duo'da rank kasıyorum. Yani bu rank kasma maçımız. Sizlerle birlikte İnşallah yayınları yaptığımız zamanlarda birlikte rank kasacağız. Ama önce şuraları bir temizlememiz lazım. Adam rushlıyor bu arada ama. Dur ben şu M16'da bir lootlayalım. AK'nin mermisi az. Lan sana helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Adam Winchester'la rushladı lan. İşte sadık dost bu. Bana sıkar. Bunu da alalım. Daha burada adam var, adam var. Daha sesler var. Bu ne lan? Bot mu orada? Bir şey var orada ama. Kıpır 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 diyorsun orada. Bir tane daha var. Geliyor. Rahat bırak lootumu. Rahat bırak. Hı. Benim bitti. 9 canlı. Botlar olmuş 9 canlı. Evet, güzelce lootumuzu attık. Şimdi buradan çıkalım diyeceğim de burada yine birileri var. Kankam dur. Neyse Kenan vursun onları. Sonra canı sıkılıyor kardeşimin kiralamayınca. Büyük binada adamlar var.
Nasıl ya? Oha. Ya bu ya Scar var ya, Scar beni çıldırtıyor. Kaç tane vurdum çocuğa, düşmedi ya lan. Neyse şuradan biraz mermi çekelim şunlardan. O tarafa doğru rush'a devam edelim de. Oh güzel. Mermiler iyi. Ya bu Scar bozuk dostlarım. Scar'ı bozdular. Beryl de bozdular bu aralar. Ne mecburiyetten. Denk gelince kullanıyoruz.
Marked a location.
Evet. İyice yaklaştık bunları da. Bakmıyorlar bunlar bize. Kankam selamünaleyküm. Hadi atla aşağı hadi. Gel. Bir şey diyeceğim. Yok. Yok. Bunlar gelmezler. Bunlar biz bahsi yapacağız da. Bu binada rushlamak biraz sıkıntı oluyor ya. Az oyunu bilen adam oldu mu? Allah sıkıntı yaratıyorlar da. Şimdi bu binada bu merdivenler sıkıntı dostum. Dostlarım. Adam merdiven dibinde bekleyince. O ne lan? Bak. Ben burada bir şey konuşuyorum. Bırak karı. Yok artık ya. Hemen tutmazsalar gitti o arkadaş. Ki tutabilecek mesafede değil gibi. Gördüm seni. Hop. Nasıl? Ya şu 4x'e sniper yok abi ya. Artık oynamayacağım. Gölge öldü. Gölge bozkurt. Kardeşim kusura bakma. O ne lan? Bağ mı atıyorsun sen? Çok ince pikliyor çocuklar ve skopları var. Büyük ihtimal 4x'le ben görmüyorum. Aha yukarıdan da bir şey geliyor. Dur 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 dur. Kill kaçırmayak bu bot. Bırak bırak bırak. Nasıl? Tamam. Killleri kaçırmayalım. Buradan hala kill çıkaracağımı düşünüyorum. Kırmızı da var. Bir. Aha orada da var bir. Gördüm seni. Pencerenin önündeydi. Aha yukarıda. Dur lan. Allah. Ya kardeşim. Benim boynun köküne vurmam lazım bir tane. Ağzına vurdum. Şu sağdakiler çok şey yaptı ya. Skopları var çocukların ve tık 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 atıyorlar. 4x'le aha çatıya çıkmış. Lan oğlum buradan açın var mı senin bana? Benim mi bakıyor o? Yok başka yere atıyor. Allah. Öldüm galiba artık yeter. Doktor. Nasıl? Ya bu 4x harbiden benim kabusum ya. İyi.
Bak nereden sıkıyor görüyor musun bak. Bunlar da garanti 6x, 8x bir şeyler var ya. Bunlara yakın oynayacağım ben. Boşver. Allah. Hem mermi yedim. Hem de bunlardan şey yedik. Çatıdan düştük, mermi yedik. Halimiz yaman, yelek perişan, kask perişan. Aha Kenan rushladım da ne yapıyor? Kankam yavaş git. Bunlar. Aha düşürdü birini. Bas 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 bas. Geliyorum kardeşim. Yettim. Sakin oyna. Bekle oyna bekle. Lan burada da adam var. Kırmızıdaki bakarsa. Aha Kenan düştü. Görmüyorum. Bu taraftan vurdu da. Lan smoke bırak, smoke bombayı çek. Allah. Yok kardeşim yok. Dokundurtmam sana. Ama şu kırmızıdaki bakacak. Aşağı gel. Gel aşağı gel. Kırmızıda var bir tane. Puşt. Oradan iki de bir sıkayım. Bakalım. Bak ben dedim de 6x falan var bunlarda. Yoksa böyle şey bakamazlar yani. İnceden bakıyor. Allah. O neydi lan? Uy, buz kurtardı. Gel lan buraya. Ama bir de rush diyeyim. Gel. Gel. <laughs> Gelme lan. Kanka çok kolay alırsın. Canı bir olur. Tek mermi. Aynen. Ay çocuk ağzımıza vurdu lan. Winchester'la çaktı ağzıma vallahi. Devam ki. Burada bir drop varmış. Dedik. Bir drop alalım. Bir 3 set yapalım. Artık kırık yelek kırık kastan sıkıldık. Belki bir de bir iki kişi gelir de. Hatta önce biraz bekleyeceğim. Çünkü direkt almak bu durumlarda sıkıntı drop'a ve red zone attı. Garanti birileri geliyor demeye kalmadan. <laughs> Çocuk <laughs> drop'u dibine ateş ediyor heyecandan. <laughs> Kardeşim benim ya. Allah red zone'a bak. Gene benim peşimde. Lan red zone. Aha fişek attılar.
Marked a location.
Uy hemen hemen hemen. Drop'u çözelim. Groza mı? Uy canını yerim ya. Alsam mı ki? Mermi durumum. Nasıl ki ya? Bunlarda var mı? 762. Bunda var, Beril de var. M4 de var.
Ama eklentisi yok. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Aa, fişek var lan bunda. Ana. Dur bakayım. Ben şu Groza'yı alacağım şey. Groza candır. Boşver. 556 M4'ün eklentisi yok yoksa. Devam ederdim. Tabancayı da aldım. Çok iyi, artık fişeğimiz de var. Şimdi gidip o fişeğin kafasına bir fişek daha atarız. Evet, mis. Ortalığı karmakarış ederiz. Buraya geldik. Ha. Drop'u çoktan çözdüler. Hacıya geldik. Bir bunu bir 3x'e çekelim. Neredeler bunlar? Aha. Bak. Gördüm seni ki gördüm. Tamam. Şöyle iki tane bandaj dönelim. Bir de enerji çakalım. Rush. O arkadaşını kaldırmana fırsat veremem. Neredesiniz? Karşıla artık beni. Ben gelirim o zaman. Şu Groza'yı seviyorum abi ya. Yok ediyor ya. Vallahi var ya. AWM mi lan o? Ananı avradını alacağım. Dur bakayım şu fazlalıkları 3x at şunu. Zımbırt eklentiye atıyor ikide bir. Takıya şu tutamaç şeysi yok mu? Yan skop diye. Ne tutamacı ya. Evet. Buraya bir drop daha attı. Şimdi benim fişeğim var değil mi? Dur. Fişeğimi de atayım. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakayım. Bu binanın çatısına çıkarsam. Aha mermi. Dur biraz daha mermi çekeyim. Groza çok mermi yakayım. Groza Groza. Hemen çatıya çıkacağım. Çünkü artık alanın sonu gelmeye başladı. Ve bu fişeğe, bu drop'a gelen olacak illaki diye düşünüyorum. Artık birilerini görmem lazım ya. Alan cücük kadar kaldı. O ne lan? Manyağa bak. Nerede la bu? Bak la bize kafa atmış. Bu kafayla mı kafa? O kafa ne kafasıydı ya adam. Aha diğeri de raşlıyor. La arkadaşın düştü düştü. Kankam geri git geri. La geri. Geri git kanka, geri git. Çocuk düştü la. Te Allah belanı versin. Neyse. Bir dahaki maça giriyorum kankam ya. Biraz yanlış oynadım.
Marked an airdrop.
Sen de şu drop'u al kanka.
Benim artık bir şeye ihtiyacım yok. Yani artık Groza AWM daha ne alabilirim ki? Ulan araba mı? Ne yapıyorsun lan sen? Hadi be.
Marked a location.
Biliyorsunuz yaparım. Aşağıdan birileri sıkıyor. Gördüm seni. Bir tane yedi. Bir de nasıl? Lan, yalan yanlış bilmiyorum neyse. Düşeceğim de. Ama sen alan dışısın kankam. Seni salacağım. Sen geleceksin oradan buraya. Alan kapandı. Artık çıkman lazım ortaya. İyice dipten gitmiş olamazsın ya. Aha gördüm seni. Bu nasıl? O ne lan, skopu sok. <laughs> Yedi. Düş artık iki tane. Alandan geliyorsun sen. Arkadaş bunlar arkadaş. Kurtarmak. O araç patlar kankam. Dayanamazsın. Hemen kili çekeceğim. Son alan bir sniper'la alırlar bu çocuk bir yerden. Samanların içinde mi la o? Bak. Ben arabanın arkasında diyorum, bu samanın arkasındayım. Küçücük kapkara belli oluyor orada. Devam ki. Alan dışı kaldık. Enerjimizi her zaman full tutuyoruz. Evet. Şu an her taşın altından her yerden adam çıkabilir. Daha 10, 11 kişi var. Aha. Kankam daha bir lafım hemen de çıkılmaz ki adamın karşısına. Tamam, bunların lootuna bakalım hemen. Oh, tavamız yokmuş. Buraya kadar tavasız gelinir mi ya? Evet, alanı her zamanki gibi bize doğru vermedi. Son 3 kişi kaldı. Son üçünü de vurmak istiyorum. Karşıya geçtik de. Şu an alanda yerimizi aldık. Gayet güzel. Tedirgin eden bizi sıkıntıya sokacak. Şu an arkam var. Burada adam var mı yok mu bilmiyorum da. Aha. Var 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 var. Var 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 var. Gördüm ki seni. O duvar seni korumayacak. Al bakayım şunu ağzının ortasına.
Marked a location.
Hadi bakayım. Güle güle. Nasıl? Oradaydın. Buraya mı geldin? Al bakayım. Oo, kankam 3 bombam vardı. Bak üçünü de senin için hibe ettim. Bunu kabul et. Yok. Yok da hani Molotof'ta mı istiyorsun illa? Al.
Al bayım hadi. Çıkman lazım. Alan dışısın. Mecbur geleceğim bana. Geldiğinde de ben senin ağzına yüzüne vuracağım yani. Bunun başka bir şeyi yok. Anan. Uy. Kankam ne yaptın sen ya? Lan çocuğu helal olsun. Vallahi ağzımın içine attı bombayı. <laughs> Evet. Şimdi alan oraya verdiğine göre o çocuklar karşıdaki hangarın içindeler. Tabii ki önümüz açık ve onlara keklik gibi koşacağız. Bu oyun niye, ne zaman bizden taraf olacak bilmiyorum ki. <clears throat> Neyse şuraya bir iki tane smoke atak da belki bir şansımız. O ne lan? Kanka öyle cam basılmaz ki ama ya. Ben de böyle aşağı gelirim üstüne şimdi. Hadi bakayım gel bakayım. Allah. Lan manyak mısın oğlum sen? Arkadaşın orada, sen burada ne işin var?
Watch out!
Gel gel gel. Ver bak. Allah senin iyiliğini versin. Evet dostlarım. Böyle güzel bir maçımız oldu. 28 kill almışız. Rank kasmaya hızla devam edeceğiz. Bu sezon Fatih'e kasmayı düşünüyorum. Sizlerin de desteğinizi bekliyorum. Bir like atarsanız, bir yorum yaparsanız, görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.